Kürdistan'da halkın iradesi zorbalıkla gasp edilerek belediyeler kayyumlara teslim edildi. Mardin'de cami satan kayyumunuz var. Allah doyursun gözünüzü. Ne diyeyim başka? Allah sizi inandırsın. Şeytanın aklına gelmeyecek hinlikler var bunlarda. Hırsızlıkta pik nokta. Allah'ın evini satmak. Allah'ın evini kim sattı? Sizin atadığınız kayyum sattı. Ha başka ne var kayyumlarda? Halkın parasını çerez niyetine yemek için çereze yatıran kayyum da var. Onu da siz atadınız. Yola çıkarken A K P ve Erdoğan yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklarla mücadele edeceğiz dedi. Ama yolda rotayı şaşırdılar. Ne yaptılar? Yeni bir üç Y'leri var artık. Yeme, yasaklama ve yürütme. Yolsuzluk, yoksulluk, yasaklarla mücadelede başaramadınız, beceremediniz ama yeme, yasaklama ve yürütme işinde oldukça iyisiniz. Şimdi her yerde seçmen kaydırıyorlar. Çalmadıkları bir seçmen kalmıştı, onu da yapıyorlar. Ne de olsa yaparsa A K P yapar. Hile hurdaya tam gaz devam ediyorlar. Siz muhalefete sesleniyorum. Biz biliyoruz bunlar yüzsüz. Peki siz neden susuyorsunuz? Siz neden konuşmuyorsunuz? Siz neden itiraz etmiyorsunuz?